Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Mücahit Aydın. Bugün iki dakikada kas anatomisi serisinin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Gelin hep birlikte hamstring kaslarını bir inceleyelim. İlk kas musculus biceps femoris. Musculus biceps femoris origo'da iki baş halinde bulunuyor. Caput longum olarak adlandırdığımız uzun başı tuber ischiadicum'dan başlar iken caput breve olarak adlandırdığımız kısa başı femur üzerinde bulunan linea aspera'dan başlıyor. İnsersiyoda bu iki baş ortak bir tendonla birleşerek caput, fibula ve tibianın condylus lateralisine tutunuyor. Fonksiyonu bacağa fleksiyon, dış rotasyon ve uyluğa ekstansiyon yaptırmak olan bu kasın uzun başının inervasyonu nervus tibialis, kısa başının inervasyonu nervus peroneus communis tarafından sağlanıyor. Bir sonraki kas musculus semimembranosus. Musculus semimembranosus origo'da yine aynı şekilde tuber ischiadicum'dan başlıyor. İnsersiyoda ise bu sefer tibianın condylus medialisine tutunuyor. Fonksiyonu uyluğa ekstansiyon, bacağa fleksiyon ve ayrıca bacak fleksiyondayken iç rotasyon olan, yaptırmak olan bu kasın siniri nervus tibialis. Bir sonraki kas ve son kas musculus semitendinosus. Semitendinosus yine origo'da tuber ischiadicum'dan başlıyor. İnsersiyoda ise tibianın condylus medialisine ve daha alt bölümde ise tuberositas tibia'ya tutunuyor. Fonksiyonu uyluğa ekstansiyon ve bacağa fleksiyon yaptırmak olan bu kas ayrıca bacak fleksiyondayken iç rotasyon yaptırmakla da görevli. Bu kasın siniri de, yani inervasyonunu sağlayan siniri de yine aynı şekilde nervus tibialis. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dilerseniz yorumlarınızı bizlerle de paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.